Kuşkusuz şarkıları, sahneleri güzeldi o yılın. Ama hayat şarkılardaki gibi değildi. Tıpkı şarkıdaki gibi dangerous. Yani tehlikeler vardı hayatta, daha gerçek. Sahnenin coşkusu bir yana, dünyanın bir başka köşesinde kulakları sağır eden bir başka gürültü vardı. Daha gerçek bir gürültü. Sahne önünde biriken konser kalabalığının daha gerçeği. Sınırımızın öte yanındaki milyonlardı.
Bir yemin ettim ki dönemem. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar.
Evet, korkunç bir gürültü vardı ve evet, bu ses başkaydı. Bombalar, uçaklar, siren sesleri, çığlıklar, feryatlar ve konuşmalar vardı. Tehditler, açıklamalar, ultimatomlar peş peşe geliyordu. Saddam direnecekti, böyle söylüyordu. Türkiye açıkça söylemese de rahatsızdı müdahaleden. Ama hiçbiri kâr etmedi. Kimse arkasına bile dönüp bakmadı. Tarih yeniden yazılıyordu. Hem de bu coğrafyanın tarihi, hem de burada, dibimizde, evimizde. Ama Müslümanlar yoktu o masada. Müslümana düşen tek rol ölmekti. Bazen de fitneyle kardeşini, yani yine bir Müslümanı öldürmek. Savaş uçakları, ölüm orduları facia ile geldiler. Ölüm kustular. O ordular o kabus dolu yılda bombalarla Orta Doğu'nun geleceğini çaldılar. Kan döktüler bu topraklara. Dökülen kanda da yine Müslümanı boğdular. Sınır yanıyordu ama Türkiye'nin yanı başındakine bakacak hali yoktu. Evet, olası tehditlere, saldırılara karşı sınıra yüz binlerce asker konuşlandırılmıştı ama asker, daha da önemlisi Türkiye'yi yönetenler o gün duracağı yeri, haddini biliyordu. Türkiye o savaşta olan bitenler karşısında kılını bile kıpırdatamadı. Çünkü yıl bin dokuz yüz doksan birdi.
Önce bir defa sekiz seneden beri iş başındasınız. Nereden nereye indirdiniz de kim size itimat edecek de bundan sonra yüzde ona indireceğim beş sene içinde diyeceksiniz. Bu söylenen sözlerin hiçbirisiyle bu meseleler hallolmaz.
Sadece enflasyon kelimesi değil, sadece liderler ve onların ekonomi vaatleri değil. bin dokuz yüz doksan bir seçiminde birbirinden ilginç seçim şarkıları ve birbirinden ilginç kampanyalarda seçmenin, yani milli iradenin karşısındaydı.
Arap'tayız Arap'tı, biz farklıyız çok farklı.
Hem güçlüyüz hem haklı, vatan için hayırlısı.
Partilerin oy oranları: ANAP yüzde yirmi dört nokta dokuz, Refah Partisi on altı nokta yetmiş dokuz, Sosyalist Parti sıfır nokta kırk dört, D Y P yirmi yedi nokta yirmi dört, D S P on nokta doksan iki, S H P yirmi nokta elli bir.
Turgut Özal'ın köşke çıkmasıyla lidersiz kalan Anavatan Partisi'nin sekiz yıllık iktidarı o yıl bitti. Sandıktan koalisyon çıktı. Türkiye seçim sonuçlarını ilk kez bir özel televizyon kanalından izlerken sunucunun o renkli, o grafikli ekrandan açıkladığı sonuçlar kimseyi şaşırtmadı. Mesut Yılmaz genel başkan olarak girdiği ilk seçimde partisi ANAP'ı iktidardan düşürdü. Nedeni belliydi. Özal'ın hep diri tuttuğu milli ve manevi değerler bir kenara itilmişti. Partide muhafazakar isimler küstürülmüştü. Buna aynı politik hatalarla kaybedilen milliyetçi oylar da eklenince ANAP için sonun başlangıcı olmuştu. Ve Türkiye koalisyonlu yıllarla yeniden tanıştı. D Y P S H P koalisyonu. Başbakanlığa en büyük aday Süleyman Demirel'di.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Koalisyon demek kriz demekti. Her an, her dakika gerilim beklemekti. Enflasyon, yani bir bakıma bol sıfırlı paralar demekti. Sancıydı bir başka adıyla. Zamlar, kuyruklar, bekleyen projeler, bitmek tükenmek bilmeyen terör saldırıları demekti. Dahası yönetimde boşluk ve zafiyet demekti. Bunun böyle olduğunu ve koalisyondan başka da bir şey çıkmayacağını herkes biliyordu. Ama elden de gelen başka bir şey yoktu. İşte koalisyonun en yıkıcı sonucu, bitmeyen terör. Dibimizdeki acımasız savaş, tıpkı bugün Suriye'nin kuzeyinde olduğu gibi P K K'lı teröristlere alan açtı. Hainler genel seçimlerden hemen altı gün sonra Çukurca'da iki köy ve karakola baskın düzenleyerek on yedi Mehmetçiğimizi ve çok sayıda sivili şehit etti. Türkiye o yılı ve gelecek doksanları yaşamak zorundaydı. Bol sıfırlı, terörlü, acılı, krizli, bol koalisyonlu ve bol başbakanlı yıllar, doksanlar işte böyle başladı.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Hatırladınız değil mi o yılı? Nasıl unutulur ki? Türkçe pop ilerliyor, her gün yeni popçu, yeni bir pop albümü piyasaya çıkıyordu. Arabesk sona yaklaşıyor, Yeşilçam duraklıyor, onun yerine televizyon dizileri çekiliyordu.
Sabri Bey!
Akşama yemek falan yok.
Tamam efendim, yok.
Aç kaldın demeyin sonra.
Demem.
bin dokuz yüz doksan bir yılı kuşkusuz hem Türkiye hem de dünya için sadece bir yıl olmanın ötesinde en zorun, en zor başlangıçların, sancılı yılların yani doksanların habercisiydi.